Nereye gidiyoruz?
Selam canlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilikler, sağlıklar versin. Rabbim güzel, Allah'ım güzel bir hafta sonu versin arkadaşlar. Evet, biz yola girdik arkadaşlar. Nasip olursa ben Ankara'ya gidiyorum. Ablam Ümre'den geldi. Ablam giderken gidemedim, geldi yine gidemedim. Yeğenim gelmiş dün akşam yanıma. Ereğli'ye. Bir akşam misafirim oldu. Şimdi ondan e, Ankara'ya gidiyorum. Birkaç gün kalacağım orada. Birkaç gün sonra geri dönerim. Nasip olursa artık ne kadar kalacağım belli değil. Hele hele bir hafta on gün kalırım. İnşallah. Evet, yolda şimdi. Hayırlı yolculuklar olsun bize. Görüşürüz inşallah arkadaşlar. Deniz, deniz gözüküyor mu şöyle? Deniz. Evet canlar. <clears throat> Mazot almaya girdik. Oğlan lavaboya gitti. Ben de arabanın içinde <clears throat> oturuyorum. Ben inmeyeceğim aşağıya oğlum dedim. Oğlan hem arabaya gaz alıyor hem lavaboya gitti o. <clears throat> Ben de oturuyorum. Burası neresi? Kızılcahamam herhalde. Petroldeyiz arkadaşlar. <clears throat> Saat yediyi geçti artık, her taraf karanlık. Yani hiçbir yer yani karanlıkta yani çekemiyorum o yüzden. Sadece ışık olan <clears throat> petrol var işte buralar. Orayı çekebilirim. Şöyle çekeyim size göstereyim şöyle. Geldi mi? Arkadaşlar biz Ereğli'den bir çıktık. Yeğenimle sohbet muhabbet. İnan dal, dalmışız yani konuşmaya. Ankara'ya girmişiz. Yani girdiğimiz oturduğumuz mahalleye de girmişiz daha yani yani şeyimiz haberimiz yok. Mahallemize gelmişiz yani. Ee, çok şükür saat yirmi sekizde mi? beşe çeyrek kala oradan çıktık. sekiz yirmi sekizi dokuz geçe on geçe geldik. Allah'ım hayırlısıyla.
Bak, bak gelmişiz bile, evine ne kadar gelmişiz Mahmut. Değil mi?
Evet.
Evet, mahallemize gelmişiz arkadaşlar. Ben memleketime geldim, mahalleme geldim. Gerçekten insan ne kadar da doğdu, doyduğu yerde de dursa gene doğduğu yeri de arıyor. Şükür Rabbime. Çok şükür geldik ev, e, ablamın evine. Annen salonda oturuyorlar herhalde Mahmut, mutfakta falan ışık gelmiyor.
Ee, yanmıyordur onlar.
Hı hı. Evet. Bismillah.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun oğlum. Allah razı olsun kuzum, kazasız belasız Rabbim, kurban oldum Allah'ım. Evet canlar, geldik. Acıkmışız vallahi, yorulmuşuz, bir yemek yedik. Şimdi çayımız çayımızı içiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı geceler.